Tespit T V'den herkese merhabalar efendim. Herkese iyi, sağlıklı, mutlu ve tüm dileklerinin gerçekleşeceği güzel günler diliyorum. Dün farkındaysanız Anayasa Mahkemesi tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'nin Anayasa Mahkemesi'ne götürdüğü infaz düzenlemesiyle ilgili yasanın iptali talebinin reddedildiği ile ilgili bir karar yayınlandı. Bu haliyle Anayasa Mahkemesi'nden müjdeli bir karar bekleyen birçok, birçok tutuklu ve hükümlü yakınlarını e, haklarında merak uyandırdı. Acaba bu karar ne anlama geliyor? E, beklediğimiz kararın iptali talebinin reddi mi? Bundan sonra her şey bitti şeklinde mi bir e, endişeye yol açtı. Bununla ilgili tarafımdan e, tarafıma bazı sorular yöneltildi. Ben de Tespit T V'de bu konuda bir yayın yapıp e, paylaşacağımı belirtmiştim. Malumunuz olduğu üzere on beş Nisan iki bin yirmi tarihinde iktidar ve M H P beraber Ceza İnfaz Kanunu'nda bir düzenlemeye imza attı. Kamuoyunda Alaaddin Çakıcı yasası olarak bilinen bu düzenlemeye göre adi suçluların altı yıla kadar e, cezalarından mahsup yapılarak e, erkenden tahliyelerine e, yol açılırken bu yasadan siyasi suçlar muaf tutuldu. Hatta yaşlı, hasta ve hamile olan e, hastalığı nedeniyle cezaevinde kalamayacak, kalamayacağı raporu verilen kişilerin cezalarının evlerinde infaz edilmesine olanak tanınırken yine buradan e, bu düzenlemeden siyasi suçlular, yani e, iktidar tarafından ya da mahkemeler tarafından terör denilen fakat düşünceleri nedeniyle, ibadetleri nedeniyle veya AK Parti'yi desteklememeleri nedeniyle e, talimatla açılan davalar, siyasi olarak neticelenen davalarda cezaevinde bulunan kişiler maalesef bundan muaf tutuldu. Bu haklı olarak hem muhalefetin hem de kamuoyunun vicdanını rahatsız ettiğinden tepkilere neden olduğundan Anayasa Mahkemesi'ne bu yasanın iptali için gidildi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bu yasanın iptal edilmesi için önce şekil açısından e, bu yasanın beşte üç çoğunlukla iptal edilmesi gerektiği, çünkü bir af yasası niteliğinde olduğunu, oy çokluğuyla meclisteki salt çoğunlukla bunun düzenlenemeyeceğini ileri sürdü. Daha sonra aynı zamanda bu yasanın eşitlik ilkesine aykırı olduğu, vatandaşlar arasında ayrımcılık yaptığı Yaşam hakkının e, yaşam hakkını ihlal ettiği, pandemi nedeniyle cezaevinde bulunan insanların insanlar arasında ayrımcılık yaptığı ileri sürülerek bu nedenlerle de esas yönünden Anayasa Mahkemesi'ne gidildi. Şimdi dün itibariyle verilen karar hangi başvuruyu e, reddetti, e, onu konuşacağız ve bundan sonra e, nasıl bir gelişme yaşanacak onu tartışacağız. Değerli izleyiciler, e, belirttiğimiz gibi şekil ve esas açısından yapılan başvurulardan Anayasa Mahkemesi dün yayınladığı karar şekil açısından infaz düzenlemesinin beşte üç meclis çoğunluğunu gerektirdiği başvurusu ile ilgili yapmış olduğu yapmış olduğu başvuruyu Anayasa Mahkemesi reddetti. sekize yedi gibi bir kritik sayıyla. İptal edilmesi gereken gerektiğini belirten üyelere baktığımızda bunlar e, başkan, başkan vekili ve kıdemli üyelerin e, bunun geçmişte Anayasa Mahkemesi tarafından daha önce de benzer konularda e, dört bin altı yüz on altı sayılı yasa e, yasa ile ilgili olarak verilen emsal kararlarda bir af niteliğinde olduğu, dolayısıyla e, beşte üç bir sayıyla, milletvekili sayısıyla ancak bu düzenlemenin yapılabileceğinin altını çizdiler. Fakat e, bir oy farkıyla sekiz üye ise bu iptal talebini reddetti. Bundan sonra peki her şey bitti mi? Hayır. Ee, Anayasa Mahkemesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu esasa yönelik itirazını da muhtemelen bu ay veya Kasım ayı içerisinde görüşüp karara bağlayacağını tahmin ediyorum. Peki Anayasa Mahkemesi nasıl bir karar verecek? Ee, yüzde yüz şöyle bir karar verecek demek zor, fakat benim tahminim e, şekil yönünden red kararı kritik bir e, oranla sekize yedi gibi bir sayıyla Anayasa Mahkemesi tarafından reddedildi. Yani bir üye evet iptal edilmesi gerekir deseydi başkanın e, red yönündeki düşüncesi de dikkate alınarak e, onun reyine üstünlük tanınıp e, şekil açısından da yasa iptal edilmiş olacaktı. E, bu, bu düzenlemenin gerçekten e, anayasanın onuncu maddesindeki eşitlik ilkesine aykırı olduğu ve cezaevinde bulunan tutukluları hakkında Biz hakkında mahkumiyet veya suçluluğu sabit olmayan tutukluları seksen bin tutukluyu muaf tuttuğu halde suçu sabit olanları e, kapsam alanına alması ve suçu sabit olanlardan da hırsızlık, dolandırıcılık, yaralama, zimmet irtikap gibi adi suçları e, suçlara bu o, suçluları bu yasa kapsamına alırken gazeteci, yazar veya e, öğretmen, harp okulu öğrencisi e, gibi siyasi saiklerle cezaevinde tutulan kişileri muaf tutması ise e, hem hakkaniyete aykırı hem de e, bir devletin vatandaşları arasında işlemlerinde ayrım gözetmemesi gerektiği ilkesine de e, açıkça aykırı olduğu sabittir. Bu nedenle Anayasa Mahkemesi üyelerinin hukukun, gerek, hukukun gereğini yerine getireceklerine inanıyorum. Her ne kadar son dört yıl içerisinde çok kötü bir performans sergilemiş olsalar da. Bildiğiniz üzere Anayasa Mahkemesi maalesef e, olağanüstü hal ilan edildikten sonra çıkarılan kanun hükmünde kararnamelerle ilgili götürülen düzenlemeyi ben buna bakamam diyerek büyük bir kaosa imza atmış ve iktidarın herhangi bir e, düzenlemeyi K H K ile yapmasının e, yapmasına olanak tanımıştır. Bugün iktidar tarafından Anayasa Mahkemesi'ne tehditler yönetilmektedir. E, yönetil, e, tehditler savrulmaktadır. Seni kapatırım veya sokakta yürüyebilir misin tarzında e, hoş olmayan bir hukuk devletine yakışmayacak tarzında tehditlere maruz kalmaktadır. Buna Anayasa Mahkemesi'nin kendisi sebebiyet verdi. Siyasi saiklerle tüm K H K mağdurlarının, özellikle cadı avına maruz kalmış Gülen cemaatinin e, FETÖ denen uyduruk suçlamalarla ilgili yapılan başvuruları tarife usulü kararlarla ret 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 şeklinde karar verip ayda bir saraya gidip orada e, ki yargıyla ilgili toplantılara katılırsa kendi onurunu hem zedelemiş olur hem de siyasetin kendisine talimat vermesine kapı aralamış olur. Buna onurlu ve dik duruş sergilememesi yüzünden hatırlıyorsunuz bayramlarda bir törende Zühtü Arslan'ın topuk selamını hatırlıyorsunuz. Ee, ünlü bir özdeyiş var. Zalime karşı yumuşaklık iştahasını açar, döner dişinin de kirasını ister. Şimdi hukuku takmayan, on beş Temmuz'u bahane ederek e, anayasayı rafa kaldıran bir iktidara karşı sen yumuşak davranıp taviz verirsen döner bu sefer senin en ufak bir iktidara aykırı kararını bile kapatma sebebi yapar ve seni sana tehditler savurur. O nedenle Anayasa Mahkemesi üyelerine özellikle buradan sesleniyorum. seksen milyon seksen milyon yurttaşa sırtınızı dayanın ve hukuka yaslanın. Hukukun gerektiği adil kararları verin. Yanlışın neresinden dönerseniz kardır. Bakın cezaevinde birçok öğretmen, hamile kadın, bebekli anne, hasta, gazeteci, akademisyen, öğretmen, yani hayatında hiçbir şekilde şiddete bulaşmamış, sadece A K P iktidarına muhalif olduğu veya geçmişte yasal ve rutin faaliyetlerde bulunduğu, devletin izin verdiği kurumlarda çalıştığı, gazetecilik yaptığı, avukatlık yaptığı, muhalif bir partide yer aldığı için cezaevine doldurulan bir sürü siyasi suçlar var. Selahattin Demirtaş, Demirtaş gibi altı milyon vatandaş oyu arkasında olan bir parti lideri var. Osman Kavala gibi tüm dünyanın yakından takip ettiği, Ali Ünal gibi büyük bir İslam alimi, kitapları otuzdan fazla yabancı dile çevrilen büyük düşünür ve yazarlar cezaevinde maalesef e, suçsuz yere dört beş yıldır tutulmaktadırlar. Hele Reza Zarrab'ın rüşvetini ortaya çıkardıkları için altı yıldır, hatta neredeyse yedi yıla, yedinci yıla girildi, eşleriyle beraber içeride tutuklu olan polisler. Bugün Davutoğlu diyor ki Reza Zarrab Türkiye'de yargılanmalı. Burada kendisine plaket verildi fakat Amerika'da bunun ardı ardına itiraflarda bulunuyor. Şuna şu kadar rüşvet verdim, buna bu kadar rüşvet verdim diye Türkiye'yi yerin dibine sokan açıklamalarla bakanları rüşvete bağladığını belirtmişti. Bunu namuslu polisler, hakim ve savcılar ortaya çıkarmıştı fakat polisler cezaevine konuldu. Zalim iktidar tarafından, hukuk tanımaz iktidar tarafından, bir de utanmadan buna darbe dediler. Reza Zarrab'a da arkasına Türk bayrağı koyarak televizyonlara çıkartıp kahraman ilan ettiler ve plaket plaketle ödüllendirdi bu, bu hukuk tanımaz iktidar.
Tüm bunları maalesef Anayasa Mahkemesi seyretti, kendi üyelerine bile sahip çıkmadı. Sosyal çevre diyerek iki tane üyesini yetkisiz ve görevsiz sulh ceza hakimliğine, hakimlerine teslim ederek tutuklattı. Dört yıldır iki tane üye cezaevinde tek kişilik hücrelerde tutulmaktadır. Sen böyle hukuka ve üyene sahip çıkmazsan Süleyman Soylu kalkar, seni tehdit eder. Bahçeli kalkar, seni kapatırım der. Erdoğan da bir yasa geldiğinde gereğini yaparım der. Hak ediyorsun. Hak ediyorsun. Hatta sosyal çevre denilerek sizler de gözaltına alınıp tutuklanmayı hak ediyorsunuz. İki tane üyene sadece verdiği kararlar nedeniyle tutuklanabilir dedin. Fakat Zühtü Arslan Efendi, sen polis akademisindeydin. Soylu ne diyor? Senin başkanlığını yaptığın kolejin, kolejdeki komiserlerin yüzde kırk beşini attın. Şimdi aynı senin yol açtığın duruma göre sen de tutuklanman gerekmez mi? Yani hukuksuzluk öyle bir şey ki bumerang gibidir. Dönüp size e, geri çarpmaz mı zannediyorsunuz? O nedenle yanlışın neresinden dönülürse kardır. Birçok mazlumun ahı var. Allah'tan korkun. Bir topluluğa, bir kesime olan öfkeniz nedeniyle bebekler, çocuklar dışarıda feryat figan ediyorlar. Anne baba beraber tutuklanıyor, çocuklar ortalıkta kalıyor ve bunun sorumlusu öncelikle bu illegal kararlara, başvurulara, başvuruları gereği gibi karara bağlamayan, iten ve sarayla paralel hareket eden Anayasa Mahkemesi maalesef. O nedenle size yapılmış bir başvuru var. Milletin beklentilerini boşa çıkarmayın. Hırsızlara, dolandırıcılara, devletin malını hortumlayanlara tanınan hakkı gazetecilere, yazarlara ve namuslu insanlara da tanıyın. Adil bir karar verin ki en azından kaybettiğiniz itibarı bir miktar geri alabilirsiniz. Değerli dostlar, bir de aklınıza şöyle bir soru gelebilir. Şimdi malumunuz üzere Cumhuriyet Halk Partisi Anayasa Mahkemesi'ne infaz düzenlemesiyle ilgili yasayı götürürken Engin Altay kalktı çıktı, dedi ki iktidar Hiçbir dünyanın hiçbir yerinde öngörülmediği şekilde herkese terörist diyor. Herkese terörist, her muhalife terörist yaftasını yapıştırıyor dedi. Fakat bu cümlesiyle çelişecek şekilde FETÖ, P K K ve filanca suçları muaf tutuyorum dedi. Ya hem sen kalkıp iktidarın herkese FETÖ'cü, P K K'lı, şuncu buncu dediğini söylüyorsun. Hem de e, sadece tweet atanları, yani milletvekillerini veya kendinize yakın insanları kapsama alacak şekilde ben Anayasa Mahkemesi'ne başvurdum diyorsun. Yani bu kadar kendi kendisiyle çelişen bir başvuru yaptı. Bu başvuru nedeniyle esas hakkında iptal kararı verilirse peki üç yüz on dört ikiden ceza alanlar veya harbiyeli öğrenciler, e, gazeteciler, aydınlar, e, silahlı terör örgütü suçlamasına veya iftirasına maruz kalmış kişiler de yararlanacak mı? Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin Anayasa Mahkemesi'nde C H P'nin yaptığı başvuru dilekçesini tümüyle elde edemedim. O nedenle yüzde yüz net bir şey söylemek zor olsa da medya, medyada görüldüğü ve dün yayınlanan Anayasa Mahkemesi'nin red kararına baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin öncelikle infaz yasasının tümünün iptalini talep ettiği, olmaz ise elli ikinci maddesini ek altıncı maddede düzenleme e, düzenleme getiren geçici madde altıda e, ki ayrımcılık kokan düzenlemenin e, iptalini talep ettiğini görmekteyiz. Şimdi infaz kanununda, infaz kanunu ile ilgili on beş Nisan'da çıkartılan yetmiş iki kırk iki sayılı yasada C H P'nin yaptığı gibi üç yüz on dört üç şeklinde bir ayrım yer almamaktadır. Sadece altı yıla kadar indirimi düzenleyen bir düzenleme yapılmış. Şu, bu düzenlemeden terör suçları istisna diye genel bir tanım yer almaktadır. Dolayısıyla bu genel tanım eşitlik ilkesine aykırıdır diye Anayasa Mahkemesi o istisnai cümleyi iptal ederse tüm siyasi suçları, siyasi suçlular bu iptal, iptal düzenleme, iptal kararından faydalanır ve e, ona göre e, infaz oranları düşer. Erken bir tahliye söz konusu olur e, diye düşünüyorum.
Ümitsiz olmasınlar. Allah her şeye kadirdir. Allah hakimlerin kalbine adalet ve merhamet versin, vicdan versin. Teşekkür ediyorum efendim. Bir başka programda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun.